Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte virüs testi oynuyoruz. Biz hastaları bu şekilde odalar var ve biz hastaları hapsedeceğiz. Fakat isyancıları ise öldüreceğiz.
Arkadaşlar ben de bilim insanıydım. Hasta olacağım. 30 saniye geçti, şimdi hasta olacağım. Abi bana virüs yapacak.
Evet, onlara virüs uygulayacağız. Birbirinden farklı virüs var bu odada arkadaşlar. Hemen size gösteriyoruz ama arkadaşlar ne olur artık Allah rızası için bir yani arkadaşlar bir abone olun ya. 300 olarım artık ne olur ya. Sizin için elimden geleni yapıyorum arkadaşlar. Aa, Onur geldi. Evet Onur, şu anda virüsünü yapıyorum. Niye aldın? Kedine enjekte et şimdi onu.
Evet.
Nasıl? Ben nasıl alacağım? Tamam, bana uygula. Hatta uygulama. Uygulama dedim. Bana uyguladı ama neyse ben doğru uygulayacağım. Ama mor oldum. Gel bakayım. Gel. Hayır, dondum. Çekil. Geri çekil. Geri çekil ne? Hop, ne olacak Onur?
Arkadaşlar burada komik şeyler de var. Birbirimizi kısa da çevirebiliyoruz.
<clears throat> Onu yapacağım zaten. Siz bilin. Virüs fakir insanlar. İsyancı oldu, onu öldüreceğiz. Gel bakayım.
Açın ya.
Hop. Gel bir sana bir darbe yapacağım. Aa, bu yanlışlıkla. Kapat şurayı, tamam. Kapattık. Onur burada kaldı.
Aa, Demiyorum.
Onur'u öldürmemiz lazım. Çünkü şu anda Onur bir isyancı. Ölüm virüs.
Kendime.
Ne olacak?
Zombi.
Hayır. Dur bir dakika. Hayır. Şunu enjekte et. Edemiyorum. Aha, ettim. Ölecek sanırım. Öldü. Onur'u öldürdüm arkadaşlar daha demin.
Arkadaşlar en kötü virüsü kendime.
Arkadaşlar şimdi Onur'a bir şey deneyeceğiz. Onur bakma ne olur, tamam mı?
<clears throat>
Onur bakma. Bakma.
Komik virüslerden ilerle.
Neredesin?
Çekiyorum.
Hayır. Gel. Gel. Ay yanıyor. Su yok mu? Söndüreyim çocuğu lan. Su yok. Ha, nerede? Onur gel. Gel.
Kız yapma virüsü değil değil mi o?
Yok. Gel. Oğlum. Ya of ya. Dur Onur'u bir halatlayalım. Gel Onur. Ya ben bak Onur gel. Onur bana gel. Onur. Uaa! Kalacağım dur. Bak, kaldı Onur. Cidden. Ay içeri.
Aç kapıyı abi.
Açtım. Açtım. Da bırak. Gel. Ya uygulayamıyorum ki birini. Onur'un alana gidince bir... Neyse. Onur'u uygulayamadık o zaman.
Aa, geliyorum geliyorum.
Ha, enjekte edemiyorum.
Geliyorum. Aa!
Ya gel artık be.
Geldim. Çabuk çabuk.
Şey yapamıyorum. O zaman biz de farklı birini enjekte edeceğiz. Dur. Gidemiyorum. Tamam. Gel bakalım.
Aa!
Farklı birini enjekte edeceğiz arkadaşlar. Aa, birini enjekte edeceğiz. Mesela arkadaşlar bu adam doktor.
Aa!
Size onu söyleyeyim.
Abi yapma.
Uygula. Oğlum o zaman ben de
Aa abi.
Onur gidemiyorum. Aha, kurtulduk o zaman. Ne yapıyoruz söyleyeyim mi? Büyüyeceğiz arkadaşlar. Büyüyen virüs.
Kendime zombi yapacağım kardeşim.
Hayır.
Hı?
Nasıl lan? Ya bu uzun boylu virüs ya.
Büyüyorum.
Gel bir. Gel gel. Gel. Dur lan. Adam zombi oldu. Sopayı al döveceğiz. Şaka. Onur bana saldırma. Bana saldırma. Güzel bir virüs bu. Gel. Gel. Dur bir.
Kız virüsü
Yok.
Nasıl?
Aha palyaço. <laughs> Neyse. Şimdi kendimize uzun boylu, hatta oğlum ben kendime şuradan bir şey yapacağım. Bir de zombi virüs alacağım. Evet.
Ben zombi virüsünü başka birine uygulamayı tercih ediyorum. Bilmiyorum.
Abi. Abi yardım et.
Tamam dur. Dur. Sakin ol.
İnsancıyım.
Aha bir şey olacak Onur'a. Onur'a bir şey olacak arkadaşlar. Ben zombi virüsünü yapamıyorum ha. Hayır.
Bana saldırmayacak.
Bana saldıracak arkadaşlar. Kapattık alanı. Açmayın. Zombi var. Zombi var. Kaçın. Kaçın, zombi var. Biz buradayız. Dur. Dur. Onur öldü. Neyse öldürmek zorundaydım ya. Arkadaşlar.
Bu sefer sen hasta olacaksın mı?
Tamam arkadaşlar, takım değiştiriyoruz. Buradan hasta. Evet artık hastayız arkadaşlar. Başla. Evet.
Abi ecelin geliyor.
Ecelin? Hangi ecelin oğlum? Hayır hayır. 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 Bırak. Hayır. Sıkıyorsa kendi virüslerinden enjekte et bana. Buradan at ki at.
Sorun.
Söz sana saldırmayacağım istiyorum gelirsen.
Anne virüsünü acaba? Ay bu ne?
Hadi. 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 Uygula artık. Evet arkadaşlar şu anda Onur bir reset çekip geldi. Gel. Oğlum otur dedim farklı.
Ne sanmıyorum.
Ut atek ut atek ut atek ut atek ut atek ut atek ut.
Oldu bana. Gel gel.
Abi virüs enjekte ettim kendime. Lan iki virüsle bir. Ya hayır.
Abi kötü oldu bana.
Senin yapacağın virüse ya. Ya öldüm.
Yanında bir tane çocuk var. Gel abi.
Ya ulan. Ulan.
Sakin ol. Tamam.
Ne yaptın beni? Şimdi Onur'u var ya çok kötü bir şey yaptım. O Shrek virüsünü uygulamayacaktın.
Aa.
Onur bir gelebilir misin? Bakma. Hiç bakma. Cidden bakma.
Aa.
Evet buradan aldık. Gel bakayım Onur. Gel. Çok güzel bir virüs. Gel. Gel ha. La gel. La gel.
Gelemiyor.
Gel.
Gelemiyor, gelemiyor.
Gel oğlum gel.
Aha. Aa, kaka oldu. Kaka. Kaka ne haber?
Senin üzerine tutalım.
Hayır.
Dur orada dur.
Hayır.
Dur. Dur.
Lan.
Dur. Dur.
Kusacağım.
Dur bir tane. Dur. Dur.
Onur'un kocaman kakası.
Dur bir tane. Oh. Oh.
Lan what? Kokudan bayıldım.
Canım seni.
Aç şunu. Ay, açamıyoruz kapıyı. Ben ne yapacağım?
Gel üzerine pıtlayayım seni.
Hayır ya. Dur lan.
Oh. İstemci var.
İsyancı mı? Ben ne yapacağım? Dur.
Gel abi çok güzel sana.
Dur Onur, koru beni.
Bakın.
Onur koru. Ya koru beni. İsyancı var. Koru beni. Evet arkadaşlar, bilim insanı olduk. Şimdi ne yapacağız? Kötü bir bilim insanı olacağız. İyi bir bilim insanı değil. Yani iyi olmayacağız. Bildiğin herkese kötülük yapan bir bilim insanı. Mesela nasıl? Kendimi hatta Onur'a bir şey yapacağım. Çok güçlü bir isyancı yapacağım ve onu öldürmeyeceğim. Sana söyleyeyim. Cidden öldürmeyeceğim. Yemin ederim. Sen çok güçlü biri olacaksın, söyleyeyim. Tamam. Saldırmayın. Onur bir şu anda isyancı değil. Onur şu anda bir isyancı değil. Dur. Sakin ol.
Ölüyor. Al.
Öldü. Tamam. Onur cidden güzel bir virüs uygulayacağım. Hatta kendime enjekte.
Kapıyı açabilir misiniz?
Ha. Açıyorum. Gel bakayım. Gel. Gel gel. Onur ne oluyor şimdi? Onur. Onur. Hayır. Kaçın. Öldürmeyeceğiz ama kaçın. Kapat. Tamam. Ama zombi oldu. Zombi oldu.
<laughs> Kafama bak.
Lan çocuğu kafaya bak. Ve çocuk ölüyor. Kapat şu kapıyı. İçeride zombi var ya. Niye hiç kimse korkmuyor? Dışarı çıkın.
Çekiç var. Çekiçle bir şey falan kırabiliyor muyum? Ne yapıyor? Arkadaşlar şimdi ne yapıyoruz söyleyeyim mi? Bu adam ne yapıyor, ne oluyor? Şimdi dışarı çıkıyoruz. Ha bak. Burada. Gel bakayım sana kendi virüsümü enjekte edeceğim. Ben bu dünyada bir ilk. Bu virüsü başka dünyada kimse vuramaz.
Anne.
Gel. Gel de gör. <laughs> Aynen diyor bir de. Dur bekle. Bekle onu. O değil arkadaşlar. Yarın 29 Ekim. Şimdi de Cumhuriyet Bayramınız kutlu olsun.
Ne yapayım?
Ha, bak ne yapayım deme cahil.
Biri bana enjekte etti.
Ben de sana. Bak. Ne olacak?
Lan zombi oluyor.
<gasps> Kaç kaç.
Aa.
Hayır. Kaçın. Arkadaşlar. Kaçın.
Öldüm.
Dur. Bekle. Açın şurayı da be, hapsetmeyin. Şimdi ne oğlum ne yapıyor? Şimdi
Ya bırak beni bırak. Ne oluyor? Uçuyorum. Uçuyorum.
ben sana bir virüs enjekte edeceğim. Am am am. Ha ne oluyor? Ne oluyor? Lan çocuk adam.
Kafam.
Çocuk. Çocuk adam iyi misin? Çocuk adam. Çocuk adam. Çocuk adam iyi misin?
Aa.
Çocuk. Çocuğum. İyi misin? Arkadaşlar bir şey dönüşüyor. Biz ona iyileştirici virüs yapıyoruz şu an. İyileştirici. Bilin.
Abi sandım cin oluyor.
Onur dur, iyileştirici virüs yapacağım.
Abi cin oluyor.
Dur. Gel. Dur. Yerinde dur.
Cin.
Hareket etme.
Aha. Ne olacak bakalım? İyileşen virüs dedik. Ne oluyor? Oo, iyileştirecek işte seni bu bak. Seni iyileştirecek. Oğlum ne oluyor çocuk? Açak şu kapıyı. Çocuğa bir şey oluyor ya. Oğlum ne oluyor? Çocuğa bir şey oluyor lan. Çocuk böyle kaldı. Vücudu kare. Vücudu halat. Bu ne? Bu ne? Abi bu ne? Dur. Abi bu ne ya? Aha vücudu. Bak güzel mi? İyi hissediyor musun?
Yok.
Rahat ettin mi annem? Rahat etmemiş belli. Neyse.
Abi neredesin?
Arkadaşlar. Nerede, sen neredesin ha? Oğlum.
Abi.
Ha, zombi oluyor. Dur.
Abi. Abi.
Aha. Virüs ama halatladım onu şu an. Bir alanı kapatmam lazım. Dur be. Au au au. Sus. Oo. Oğlum ne oluyor? Yanıyor adam. Biri yardım etsin. Zombi var arkamda. Arkamda zombi var. Oğlum dur lan. Ben gidemiyorum. Ya arkamda zombi var. Biri öldürsün şunu. Vallahi bıraktım. Sopayı al. Koru kendini. Uf.
Bu sefer ben öldürdüm.
Tamam öldürmüyorum. Ya ye çocuğu. Hadi ye çocuğu. Hadi ye. Abisi ye ye. Lezzetli bir yemek yaptık.
Öldürdüm. Öldürdü.
Bakın arkadaşlar bir dakika.
Evet.
Bakın. Arkadaşlar biz ne yapacağım? Abone olun arkadaşlar artık. Bir 300 abone olmamız lazım. Ne olur. Hadi bu size bir şeydi. Neyse. Yani artık olurum arkadaşlar ya. Ne olur. Yani sizi bırakmıyorum arkadaşlar. Sınav haftam var. Gitmiyorum yani sizi bırak. Merak etmeyin.
Bir kişiyi daha öldürdüm abi.
Yani videoları benim özel ekipmanlarım yok arkadaşlar. Ve olmaz da zaten büyük ihtimalle.
O üç kişi yedim abi.
Abi hayır abisi yapma.
Üç kişi yedim abi.
Isır beni ye. Ye abisi ye. Ye beni. İnsan ye.
Oh, öldürdük. Neyse.
Bu sefer sen hasta olur mu?
Tamam. Arkadaşlar bu video bittikten sonra bir video daha gelecek. Onu size söyleyeyim. Bu da sanırım bu simülatör ya da Roblox'tan, bilmiyorum. Bu simülatörden gelecek arkadaşlar. Aa, bilmiyorum. Belki Roblox'tan da gelir. Hiç bilgim yok arkadaşlar. Aa, bu simülatörden gelir bugün. Bugün 3 video atacağım. Biri buydu. Diğeri de gene Roblox. Üçüncüsü bu simülatör. Onda tek oynayacağım mecburen çünkü multiplayer mod yok. Belki ondan çekmem ama bilmiyorum ya. Ha, bir şeyler yaparız.
Abi.
Ne oldu abisi?
Ya sana güzel bir tane virüs uygulayacağım abisi.
Tamam, geliyorum abisi.
Aa, yardım et.
Neredesin? Neredesin? Nerede?
Gel aslayın.
Biz buradayız.
Abisi.
Bir dakika canım. Benim telefon çalıyor. Didin didin didin.
Gel gel.
Alo Muhammed Mus. La bu ne? Maymun adam oldum. Bu ne?
Aynen kadar.
Bu ne?
Gel sen kendi virüsüne bak.
Hayır. Hayır. Ya öldürme beni.
Gel. Gel abisi.
Kaçacağım. Kaçacağım.
Abisi gel ama.
Dışarı çıkacağım. Don don dun don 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 dun don don dun don don.
Gel abisi.
Aa! Don don dun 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 don don dun don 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 dun.
Abisi ya sen dünyanın en güzel. Neresi?
Kaç! Don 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 don. Aa, dışarıdaki isyancı var.
Oh, üç. Ne?
Dışarıdaki isyancı var, yardım edin.
Nerede?
Dışarı çık, iki isyancı var peşimde, ne olur beni koru abisi. Abisi koru beni abisi.
Öldürdüm.
Koru beni. Koru lan.
Öldürdüm. Gel.
Bir işe yarar.
Gel bir şey öldüreceğim.
Dur.
Gel. Abisi.
Oğlum kim osurdu öyle? Ya isyancılar var.
Ya osuruk bombası.
Biz bombadayız.
Abi. Ya ya. Ya ıy.
Hadi uygula bakayım virüsünü.
Dünyanın güzel olsam yani. Hadi ben dünyanın en güzeli. Abi bekle bu. Abi ben bot buldum bak.
Bok.
Bak bak.
Ne buldun oğlum? Arkadaşlar bu arada özür dilerim.
Bak.
Neyi buldun?
İşte
Bak buldun.
bak.
Ne buldun oğlum?
Bak bak.
Bak.
Book book.
Book mu? Kitap mı buldun?
BUG.
BUG ne oğlum?
Bug bulmuş. Bug. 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 Neyse. Şimdi arkadaşlar bu videomuz bu şekildeydi. Umarım beğenmişsinizdir. Şimdi bir tane daha video çekeceğiz.
Arkadaşlar.
Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, video like atmayı unutmayın. Bakın bir daha yapacağım size kalemle. Bakın. Şu anda görüntüdeyiz. Abone. Artık ne olur arkadaşlar yani. Olun ya. Ne olur artık ya. Bir şey olmaz. Neyse arkadaşlar görüşürüz. Bay bay.
Subhanallah.